Hoş geldin. Hoş geldin. Arkadaşlar 12.000 abone olmamıza çok az kaldı bu arada. Sesten dolayı özür dilerim. Tövbe tövbe bu sesine. <laughs> Hoş geldiniz. Arkadaşlar 20 dakika doldu. Ben de canlı yayını açtım. Aboneler modunu açabilir misin? Aboneler modu. Ama bir dakikalık olmasın. Yani aboneler modu direkt abone olan kişi yazabilsin. Tamam öyle. Evet. Beni yaz unutma. Tamamdır. Tamamdır. Tabii tabii. Herkes gelince halledeceğiz arkadaşlar. Herkes bir gelsin. Tamamdır arkadaşlar. Herkesi bekleyelim bir. Şöyle bir herkesin. Zaten bir ikinci dakikada böyle doluşuyoruz inşallah o da. Şu an kimseye yazmıyorum. Sonra yazacağım. Saç çekilişi yarına açıklanır. Evet, BİNEK TİLKİ KİTTY çekilişi arkadaşlar. Seni yazar mıyım bilmiyorum. Unuturum. Zaten şimdi yapmayacağım çekilişi. Sonra yaparım ama bilmiyorum. Efendim? Merhaba, beni yaz. O zaman arkadaşlar şu an yapmıyorum çekilişi. Herkes gelsin. Çok uzun süper mi? Tamam, yaparken beni de yaz. Tamam arkadaşlar, çekiliş önce hazır. Yok, çekilişi kaçırmadın. Yeni başlayacak. Böyle herkes gelsin ondan sonra. Yok arkadaşlar, ben maalesef saklambaç oynayamam. Sizler oynayın moderatörler. Ya da ne bileyim takipçilerim oynayın. Daha başlamadı çekiliş. Evet, daha başlamadı çekiliş. Birazdan başlayacak.
Dın, dı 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 dı. Dı başımda. Aboneler modu 20 dakika olmasın. Çok fazla. 20 dakika çok fazla. Tamamdır. Şu an kimseye yazmıyorum. Aboneler modunu neden açıyorsun, şey yapıyorsun? 10 dakika olmaz. Aboneler modunu şey yap. Abone olan direkt şey yapsın. Öyle olmaz. <clears throat> Tamamdır. Tamam, böyle kalsın. Değiştirme. Efendim. Arkadaşlar herkes gelsin. Herkes gelsin. Yok, çekiliş bilmiyorum. Ya 15 saniye arayı kapat. Ne? İstanbul PK XD yedek mi? Benim yedek kanalım yok. Silo kanalı. Bak geçen de zaten gördüm seni YouTube'da. Arkadaşlar şey yap, eğer adını ve kapağını değiştirmezsen seni banlarım. Senin kanalını şikayet ederiz. Adını ve kapağını değiştir. Bu kanal mı? Geçen de böyle bir kanala rastladım zaten. Evet, sahtemiz var arkadaşlar. Adını değiştir. Ezik diyen bana abone olmuş. Aboneler modu açık değil mi? Yok, çekiliş bitmedi. Yeni başlıyor arkadaşlar. Sahtem geldi. Bir de yazdı bana. Yayını beğenir misiniz? Arkadaşlar çekilişin şartlarını söylüyorum. Çekilişin şartları kanalıma abone olmak. Sonra çıkacağım diyor. Teşekkür ederim. Kısa bir süreliğine de abone olduğun için. Desteklerin için teşekkürler. Ben efendim ya değiştir adını. Adını değiştir.
Adını değiştirir misin? Beni taklit etme. Sonra gidiyorlar sana abone oluyorlar. Tövbe tövbe ya. Gidiyorlar abone oluyorlar. Adını değiştir çabuk. 566 abonesi mi ne vardı? Niye banladın nasıl? Tövbe ya. Tövbe tövbe ya. <laughs> Benimle birlikte yolun şu kızı. <laughs> Rose yani PK XD'de bana da mı sahte göremeyeceğim mesajları? Ne? Abla efendim. Tövbe tövbe. Rose artık banlama birilerini. Ekle ne olur peki. Tamamdır arkadaşlar, şimdi çekiliş başlıyor. Çekilişimizin şartı kanalıma abone olup canlı yayınıma like atmak. Hadi bakalım arkadaşlar. Tövbe. Tam sabitliyorum. Yaz sen. Arkadaşlar yayını ben dondurdum da arkadaşımızın çekilişin şartlarını yazmasını bekliyorum da. Yazsın. Tövbe. Herkes de dondu arkadaşlar.
Arkadaşlar yayına bir şeyler oldu. Kapatıyorum. Bir dakika. Açabilirsem açacağım. Bu aralar yayınlara bir şeyler oluyor da. Kapatıyorum. Arkadaşlar açamazsam denemeye çalışacağım. Çünkü yayınlara bu aralar bir şeyler oluyor da. Şimdi kapatıyorum. Açabilirsem açacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Olmadı.